Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda farmlarda kullanabileceğimiz ayrıştırıcı sistem yapacağız. Yani farm videolarına başlamak istedim ama öncelikle farmlarda kullanılan küçük küçük mekanizmaları anlatmak istedim. Çünkü bir dahaki videolarımızda farmları gösterirken buradaki kullandığınız ayrıştırıcı, ayrıştırıcı ne, buradaki kullandığın mızraklı sistem ne falan gibi sorular olmasın diye bir sonraki videolarımızda yukarı eşya taşımak için asansör kullanacağız. Onu da yapacağız her türlü şekline. Bunun için her videoda parça parça eşyaları anlatacağım, mekanizmaları anlatacağım. Ama ilk baştan ayrıştırıcı sistemden başlayacağız. Çünkü en önemli yeri o. Her şeyi ayrı ayrı sandıklara koymak için hayatımızı kolaylaştıracak sistem o. Şimdi gördüğünüz gibi bir tane platform hazırladım. Boş platform, hiçbir şey yok burada. Ee, blokları bunu seçtim ki blok sayısını görebilin diye. Blokların köşesinde çizgi var ve kaç blok nereye ne koyduğumu buradan bakarak görebilirsiniz. Ben saymama gerek kalmayacak. Şimdi önemli olan şey bizim asansör sistemini bilmiyoruz diyelim. Yani bu video özellikle yeni başlayanlar için olabilir. Yani çok sistemleri bilen kişiler için bu videonun bir değeri, manası kalmaz. Yeni başlayanlar için olduğu için şimdi detaylı anlatmak istiyorum. Öncelikle asansör sistemimizi bilmiyoruz diyelim ve onun için bizim başlangıç sandığımızı yukarıda koydum. Mesela burada diyelim ki şurada A F K mob farmındayız. Moblar ölüyor. Buradan huni ile sandığa düşüyor. Durdu. Burada huni'den eşyalar geliyor. Sandıka burada iskelet, kemik falan, barut düşüyor mob farmından diyelim. Ve bizim amacımız bugünkü videoda şuradan gelen eşyaların hepsini ayrı ayrı sandıklara yerleştirmek. Bizim amacımız bu. Onun için yani bunu baz alacağız. Nokta, başlangıç noktamız ve bundan gelen eşyalar ayrıştırıcı sistemimize dağıtılacak. Bunun için şuradan şey yapmamız lazım. Bir noktaya lav kovası doldurmamız lazım. Şuraya lav koyduk ve bir tane bırakıcı lazım. Dağıtıcı değil, bırakıcı. Bırakıcıyı, bırakıcıyı şöyle lava bakarak koyacağız ve etrafını kapatacağız. Bizim bu çöp kovamız. Yani gerekmeyen eşyalar burada yanıp yok olması lazım. Şöyle. Burası bizim çöp kovamız. Şimdi gelen eşyalar şöyle huni ile sandıktan ta bu çöpe kadar gelmesi lazım. Huni'yi nereye eşya gitmesi gerekiyorsa o tarafa bakarak koymanız lazım. Mesela şuraya koyduğum huni, bakın şu bloğa tıkladığım için huninin alt tarafındaki çizgi işaret, bu işareti ben kaynak paketiyle yükledim. Yani hangi tarafa gittiğini gösteriyor. Huni'nin içine koyduğumuz işaret bu blok tarafa gitmesi lazım. Onun için huni'yi nereye baktırmak isterseniz o tarafa tıklamanız lazım. Ben şu fırına göndermek istedim. Diyelim ki çöp kovasına. Çöp kovasına göndermek istediğim için aşağıya bakarak koydum. Huni, bu huni buna veriyor, bu buna veriyor. Bu şekilde aşağıya kadar gidiyor bunlar. Bu şekilde tasarladım. Ve bunu ta ilk başlangıç sandıktan getirmemiz lazım. Şöyle. Bakın. Önemli olan altındaki çizgi hepsi şu sonuncuya kadar, sonuncuya kadar gitmesi lazım. Bu sayesinde biz şimdi buraya bir şey koyduğumuz zaman bu direkt gelecek. Şuraya kadar hepsi gelecek. altmış dört tane bıraktık şu an. Göreceksiniz. Hepsi tek tek gelmesi lazım. İşte bakın gelmeye başladı. Tek tek geliyor. Şimdi bu yolumuzu çektik. Artık yapmamız gereken şu çizgi bizim e, hunili çizgimiz olacak. Bunu aklımızda tutalım. Yani şurası bizim hunili çizgimiz. Buraya huni olacak alta kadar. Ve şuradan sandıkları koymama, koymaya başlayacağız. Ayrıştırıcı sistemimizi başlıyoruz diyelim. Yani şöyle sandık koyuyoruz. Mesela sandık sıra sıra üst üste de koyabilirsiniz. Çünkü eşyalar çok olabilir. A F K çok durabilirsiniz. Bir daha sandıkları boşalt doldurla uğraşmayacaksınız. Böyle ayrıştırıcı sistem yapalım. Şöyle üst üste koyacaksınız. Şöyle. Diyelim ki her sıra ayrı ayrı eşyalar tutacak içinde. O yüzden bir de uzun süre gidecek. Dolmama, dolmaması için üst üste koyduk sandıkları. Ve gelelim mekanizmasına. Bunların hepsinin arkasına şu hunileri sökeyim. Bütün sandıklara bakarak huni koymamız lazım. Huniler sandıklara bakarak durması lazım. Hepsi. Tek tek. Bakın aşağıya bakmaması lazım. Sandığa bakması lazım direkt.
Tamamdır. Bütün huniler hepsi sandıklara bakıyor. Şimdi gelelim. Şuradan şu tarafa blok koymamız lazım. Şöyle blok koyuyoruz ve burayı blokla doldurmamız lazım. Ve şu tarafa da blok dolduralım şimdilik. Geçici blok. Buraya bakarak da yine de aynı şekilde hunilere bu tarafa koymamız lazım. Şu taraf, şu tarafa baksın. Ya da fark etmez. İsterseniz de bu tarafa da bakabilir. Hiç önemi yok. Yani daha doğrusu bu tarafa baktıralım ki şey görsel olarak güzel gözüksün. Bu tarafa baktıralım. Görsel olarak güzel olsun. Evet. Şöyle e, hunilere bu tarafa bakarak koy-, koyuyoruz. Ve şu geçici bloklarımızı kırıyoruz. Bunun önüne karşılaştırıcı koyacağız. Çünkü karşılaştırıcı da e, huninin içinde eşya varken karşılaştırıcı onun içindeki eşyanı okuması lazım ve sinyal vermesi lazım bize. Şöyle yapıyoruz. Bundan bir blok aşağı iniyoruz. Şimdilik şuraya bir blok. Şöyle. Burayı açıyoruz. Ve burayı tamamen getiriyoruz şöyle. Merdiven şeklinde bir blok aşağı indik. Bir daha aşağı inmemiz lazım. Şöyle. İşte şöyle merdiven yaptık. Şimdi amacımız şuraya yenileyici koymamız lazım. Yenileyicini böyle tıklamayın. Zaman gecikmesi yaşayacaksınız. O yüzden şöyle yenileyici koyuyoruz. Bu kadar. Şimdi şu yenileyicinin yan tarafına işte şuraya. Şöyle diyelim. Bakın bunu kırdık yanlışlıkla. Şöyle olacak bakın. Aşağı inecek, bir tane de yukarı çıkacak. Yenileyicinin arka tarafı dolu olacak. Şöyle blok diziyoruz. Ve üstünü kapatıyoruz. Şöyle. Bu üç sıra tamamen sonuna kadar da her yerine redstone'la doldurmamız lazım. Aynı bu şekilde. Bizim şimdi tek eksiğimiz şurada meşale, redstone meşalesi koymamız lazım. Onu da şuraya koyuyoruz. Şuraya tam karşılaştırıcının altına koymamız lazım. Şuradaki işaret de yanması lazım. Yoksa çalışmadık anlamına geliyor. Yani şöyle şöyle doldurmamız lazım.
Evet. Aynı bu şekilde bütün işaretler yanıyor. Yani şu kırmızı yanıyor demek şu an buradaki koyduğumuz eşya hiçbir yere gitmeyecek. Sandığa gitmeyecek demektir. Şu an kilitli duruyor. Redstone meşalesi olduğu için kilitli duruyor. Bizim şimdiki amacımız, isterseniz bu çizgiyi bir blok aşağı indirebilirsiniz. Yani bu, bu huniler bir blok aşağıdan gidebilir. Harcamamak için, şey, başka bir şey harcamamak için huni. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Sorun yok. Hiçbirisi önemli değil. Her birisinden aşağıya bakan şöyle. Yok, bunu daha doğrusu en mantıklısı şöyle oluyor beyler. Bunun en mantıklısı şöyle. Alttan getirelim. Çünkü fazla eşyalar çöpe gitmesi lazım en sonunda. Şöyle yaparsak da olur. Bakın. Buradan böyle geldi. Bu yan tarafa vermek istedi ama burada hiçbir şey yok. Burada konteyner yok. Sandık hiçbir şey. O yüzden içinde duracak. Durduğu zaman da altındaki alacak, devamını götürecek. Böyle boşta bırakmanın hiçbir önemi yok. Zorluğu yok. Zararı yok yani. Şimdi geldik böyle. Bizim blok koyma meselemiz bitti. Şimdi yapmamız gereken şey, bir tane örs alıyorsunuz ve örste bir stack eşya. Bir stack değil. İstediğiniz gibi ben size hesabını sonra çıkaracağım. Mesela diyelim ki çubuk aldık, sopa. Bunun ismini önemli olan şey de- değiştirmeniz lazım. Herhangi bir isim fark etmez. X koyun, fark etmiyor. A koyun, B koyun. Hiçbir şekilde önemi yok. Artık bu sopa değil. Bu artık X. Yani başka aldığınız eşyalarla karışmıyor hiçbir zaman. Mesela şunu atıyorsunuz ve bunu aynı yere atıyorsunuz, birleşmiyor. Bundan bir tane atalım. Bundan da bir tane atalım. Bakın bu birleşmiyor. Aynısını atarsanız birleşiyor. Bakın birleşti. Bunlar farklı farklı eşya artık. Bize X lazım. Şuradaki huniye geliyoruz. Şu karşılaştırıcıya bakan huniye geliyoruz. Ve şuraya dört tane koyuyoruz. Işık yanması lazım. Aşağıya da gitmemesi lazım. Bunlar aşağıya yok olup gitmemesi lazım. Bakın. Her huniye dört tane, fazla değil. Fazla koyarsanız farm bozulabilir. Eğer tıkandı, e, huniler tıkanırsa farmlar bozulur. O yüzden fazla koymayın. Şöyle yapıyoruz. İlk slot boş durması lazım her zaman. Evet, bunu da yaptık. Tamamdır. Şimdi bu ayrıştırıcı sistemimizin ayarı tamamlandı diyebiliriz. Şimdi kaldı şöyle bir şey. Buradaki çöp kovasını ayarlamamız. Çünkü bunun içindeki eşyalar çöpe atılmıyor şu an bak. Ama bunların çöpe atılması lazım. Bunun için bir tane karşılaştırıcı lazım. Şöyle. Bu içerideki eşyanı algılaması lazım. Yani İçeride eşya varken ışık yanıyor. Şu an mesela şuraya bir tane eşya koydum. Bir tane. Bakın buraya eşya geldi yukarıdan huniden ve bu ışık yandı. Çünkü bunun içinde eşya var. Şu an bu ışık buraya sinyal veriyor ama bir tane veriyor. Yani bir tane sinyal veriyor. Dolandır bu sinyali getirip buraya bağlamaya yeterli değil. Bu yüzden bunu alıyoruz. Çünkü bir tane yeterli olmuyor. Durun. Şöyle. Bizim amacımız ne biliyor musunuz? Şöyle sinyal var olduğu zaman şöyle elektriği getireceğiz ve şuna bağlayacağız ki şuradan çıkan sinyal gelip kendini çalıştırsın. Ve bunun içindeki eşyanı lavın içine otomatik olarak fırlatsın. Bu şekilde farmınız lag yapmayacak. Bu sisteminiz lag yapmayacak. Eğer bunu şey yapabilirsiniz mesela. Şöyle yapabilirsiniz. Diyelim ki en laglı olay bu. Şöyle şöyle koyabilirsiniz. Buraya isterseniz blok koyun, fark etmiyor. Bakın bunun içine ne atarsak atalım otomatik olarak çöpe atıyor şu an. Bakın. Evet. İşte bu olaylar olmaması için bu her zaman çalışacak ve hiçbir şekilde oyunda durdurulmayacak. Yani buraya geldiğiniz zaman lag ekleyecek. Kendisi özellikle kendisi lag yapmayabilir ama iki üç tane on tane aynı şekilde farmınız dünyada varsa gereksiz yere çalışacak her zaman yedi yirmi dört. O yüzden bu sistemden vazgeçmeniz lazım. Bunu kullanmaya alışmayın. Çok kötü bir şey. En gereksiz sistemlerden birisi. Bunun için az önceki gösterdiğim sistemi kullanacağız. Karşılaştırıcı. Buradaki sinyal içeride eşya var mı onu görüyor. Eğer içeride eşya varsa bir tane sinyal verdi diyelim dışarı. Bunu çoğaltmamız lazım. Bir tane yeterli olmuyor. Bir tane yeterli olmuyor. Şuraya bir tane eşya koyduğumuzda mesela beş tane. Buraya sinyal gelmedi. Nasıl çoğaltabiliriz? Dağıtıcı, uzaltıcı lazım, yönlendirici, yenileyici. İsmini de bulamadım, kusura bakmayın. Türkçe isimlerde biraz karıştırabilirim. Şimdi yenileyici, karşılaştırıcıdan çıkan bir, bir sinyal olsa bile bunu on beş blok öteye kadar dağıtıyor. Artık on beş bloğa kadar aynı sinyal gelebiliyor sinyal. Bize lazım olan da buydu. Buradan geldi. Şuraya döndürüyoruz. Buradan dönecek, buradan dönecek ve buraya gelecek. Şöyle. Bu kendi kendini çalıştırdı. Az önceki iki tane gözlemcinin birbirine karşı baktırdığımız gibi. Bu kendi kendini çalıştırıyor. Ama yeterli olmuyor. Çünkü bu çalışmıyor. Bunun için de bir tane daha yenileyici lazım. Buraya koyacaksınız ve buraya da bir tane toz koyduğumuz zaman artık bakın içerideki eşyalar bitene kadar otomatik olarak çalışmaya başlıyor.
Otomatikte işi bittikten sonra çalışmıyor. Çünkü içinde eşya yok, sinyal vermiyor, çalışmıyor, lag da yapmıyor. Hiçbir şekilde gereksiz zamanında lag yapmayacak. Artık bakın sistemimiz durdu. Ne zaman buradan bir tane eşya gelse bile filtreden geçecek de bir tane eşya gelecek ki o eşya var olduğu için yanacak ve, ve sistemi çalıştır, bir daha çalıştırmayacak. Boşu boşuna. İşte bu şekilde yapabilirsiniz. Aynı şekilde. Bu sistemimiz hazır. Çöp sistemimizi hazırladık. Bunun üstünü kapatıyorsunuz. Kimse yanmasın. Şöyle kapatabilirsiniz istediğiniz gibi. Gözükmesin. Şöyle. İstediğiniz gibi bunu. Fark etmiyor. Şimdi bunu biraz arkaya da yapabilirsiniz. Huniyi arka tarafa getirip biraz arkada kalsın, gözükmesin diyebilirsiniz. Ya da böyle sistemi kapatabilirsiniz sandıkların etrafını. Sadece sandıklar gözüksün. İşte böyle baktığınız zaman sandıklar gözükecek, çöp gözükmeyecek. Böyle. Şimdi bu ayrıştırıcı sistemin içinde bir tane boş yer bıraktık. Bu. Bunu nasıl yapacağız? Diyelim ki şöyle alayım şuraya. Diyelim ki eşya var bir sürü. Toprak var. Bilmem çim toprağı var. Çim blok. Ee, fidan diyelim. Fidan var. <clears throat> Başka da her türlü şey. İstediğiniz şey fark etmiyor. Ama altmış dörtlü eşyalar ayrıştırıcı yapıyor bu. Ayrıştırdığınız zaman altmış dörtlü eşyalar ayrılıyor. Nether wart, obsidian, bilmem ruh kumu, bilmem sünger, end taşı. İstediğiniz şeyi ayrıştırabilirsiniz. Ama önemli olan şey böyle tekli şeyleri ayrıştıramazsınız. Bu da altmış dörtlü, bu da ayrıştırabilirsiniz. Sorun yok. Ama işte böyle tekli şeyleri ayrıştıramazsınız ve on altılı şeyleri de ayrıştıramazsınız. Filtre yapamıyorsunuz bunlar için. Ne yazık ki onların sistemi bayağı farklı. L A kullanılıyor. Biraz işiniz zorlar. Yeni başlangıç için çok zor olur. O yüzden onları tavsiye etmem. İşte böyle tekli şeyleri ayrıştırabilirsiniz. Ayrıştıramazsınız. Onları en sonunda çıkartmamız lazım. Evet. Kusura bakmayın biraz boş konuştuysam da. Şimdi şuraya istediğiniz eşyayı atıyorsunuz ya da bir tane atsanız da yeterli. Buraya bir tane koyuyorsunuz istediğiniz eşyayı ve geçiyoruz. Bir dahakine ruh kumu. Buraya end taşı. İstediğiniz eşyadan en azından bir tane lazım. Nether yumrusu, çim blok, toprak. Başka ne var burada? Başka bir şey. Redstone olsun.
Karşılaştırıcı, ayrıştırıcı fark etmiyor. Sandık olsun mesela. Diyelim ki böyle ayrıştırdık. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Şöyle buradaki ayrıştırıcı sisteminizde kullanmadığınız bloklar vardır. Diyelim ki biz şu an şu taşı kullanmadık. Pürüzsüz taşı kullanmadık. Ve bunu attığımız zaman bu çöpe gidecek. Eğer çöpe gitmesin derseniz şurada iki blok boşluk bıraktık zaten. Buraya sandık dolduracağız. İsterseniz bir sıra, isterseniz iki sıra. Hiç önemli, önemli değil. Şöyle. Buraya sandık koyduk ve huni doldurmamız lazım. Aynı şekilde bütün diğerlerini yaptığımız gibi. Şöyle huni doldurduk ve şöyle attık aşağıya bakarak. Bunun amacı ne? Buradaki ayrıştırıcı sistemden geçen herhangi bir itemi, mesela şu pürüzsüz taşı geçerse buradan çöpe gitmeden önce şu iki sandığa depolanıyor. En alttan başlayarak. En alttan başlayarak buraya depolanması lazım. Bu iki sandık dolduktan sonraki eşyalar çöpe gidecek. Yani burada rezerve alanı olacak. Yanlışlıkla kılıcınız falan giderse koşa koşa gelip buradan kılıcınızı alabileceksiniz. Şimdi gösteriyorum. Bırakıyorum her şeyi. Üstünde ne varsa bırakacağım. Ve bunlar ayrıştır, ayır, filtrelenecek otomatik olarak. Şurada görseniz ışıklar yanıp sönmesi lazım. Bizim ilk koyduğumuz ne? End taşı. End taşı şurada bir yerde. Evet, bakın end taşı kırk iki tane olmuş. Daha bunlar bir tane var. End taşı gelmiş. Buraya kırk iki tane geliyor. kırk ikincisi aşağıya iniyor. Yani kırk ikiden, kırk birden fazla orada duramaz. Bakın yirmi üç tane buraya geldi. Burada kırk birden fazla duramaz. Çünkü Huni'nin bir özelliği var. İçindeki blok sayısına göre, içindeki eşya sayısına göre buraya sinyal seviye veriyor. O seviyede buraya geldikten sonra bakın şu an bunun içinde kırk iki tane eşya var. kırk iki olduğu için şuraya sinyal veriyor. Bu da buraya sinyal veriyor. Bu da bu meşaleyi kapatıyor. Şu an açık kapatıyor. Kapattığı için de bu sandıklar otomatik olarak huniler açılacak ve bu hunilerin eşyası aşağıya düşecek. Bakın burası dolmuş. Aynı şekilde hepsi kırk ikiden sonra alamayacak. Şu an kırk iki alıyor ama bakın kapalı. Gördüğünüz gibi. Aşağı iniyor çünkü. Hepsi inmemiş daha. Aşağı indi. Az önceki ışık çalışmaya başladı ve hunimizi kilitledi. Aynı bu şekilde çalışıyor. Hiçbir şey, e, tuhaf bir şey değil. Yani bunu da göndereyim. Tekli eşyalar direkt gidiyor.
Şunları hızlı gitsin diye ilk başta gönderiyorum. Bakın bunlar ayrıştırıcı sisteme geldi. Hepsi ayrı, ayrılıyor. Ayrı ayrı sandıklara. Hepsi. Sisteminizde kırk iki tane eşyanız kalmak zorunda. kırk bir tane. kırk birden fazlası aşağıya gidecek. Ve bu şekilde geliyor buraya. Ayrıştırıcı sistem yok. Burası karışık eşyalar. Bakın altı tane pürüzsüz taş gelmiş. Lav kovası gelmiş. Mızrak gelmiş. Bu iki sıra sandık dolduktan sonra çöpe dökülecek. Yoksa çöpe dökülmeyecek. O sandıklar dolmadan çöpe gitmeyecek hiçbir eşya. Ve işte böyle oluyor. Bu sandık sırasını istediğiniz kadar çoğaltabilirsiniz. Böyle döndürebilirsiniz bu tarafa kadar. İsterseniz bir tane de yapabilirsiniz. Sadece mesela kemik ve barut şey gelsin. İskelet farmı kurdunuz. Kemik ve ok gelecek diyelim. O iki oktan başka, kemikten başka her şey artık buradaki sandıkları yapmayacaksınız. Çöp kuracaksınız şuraya ve kemik, ok gelecek, gerisi çöpe gidecek. O şekilde de yapabilirsiniz. Bu sıralamalar ona göre. Yani sınırı yok. İstediğiniz kadar sandık sıralayın, istediğiniz kadar ayrıştırıcı sistemi yapın. Bu sıra yandaki sıraya zarar vermediği için birleştirerek yapabiliyorsun. İşte böyle çalışıyor. Bunun mesela teklisini yapmaya, yapmaya göstereyim. Sandık, huni, taş, karşılaştırıcı, redstone, yenileyici ve meşale. Bütün sistemimiz bunları kullanıyor. Sandık koyalım şöyle. Sandık olsun. İsterseniz bir sıra koyun, fark etmiyor. Ama iki üç sıra idealdir. Çünkü kolay, kolay dolmasın diye böyle yapıyoruz. Buraya huni bakarak koyduk. üç tane huni, üç tane sandığa baktırıyoruz. Buraya blok koyuyoruz. Bir tane huniyi bu bloğa baktırıyoruz. Geçici bloğu kırıyoruz. Buraya karşılaştır, karşılaştırıcı ve bunun şurasına şöyle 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 olacak bakın. Şöyle olacak. Bu sistemin tek teklisi yani. Buraya yönlendirici, yenileyici. Kusura bakmayın yanlışlarım için. Bu arada videomda edit olmayacak. Hiçbir şekilde editsiz yapıyorum. Tek sahneyle çekiyorum videoyu. Editsiz paylaşıyorum. Bunun üstünü kapatıyoruz. Şöyle kapatıyoruz. Buraya üç tane redstone ve bu kadar. Bizim farmımız bu kadar. Buraya attığınız eşya, e, mesela buraya çöp koyabilirsiniz. Çöp değil işte, işte buraya da sandık koyabilirsiniz. Bu, ama bu ayrıştırıcı sistemsiz sandık.
Sandık zaten tahtadan yapılıyor. Kolay. Huni masrafınız olacak. Ona göre demir toplamanızı tavsiye ederim. Şöyle diyelim ki şuradaki sandığa geleceksiniz. Şuradaki sandığa eşya koyacaksınız. Buraya şurada bir şey vardı. Dur. Diyelim ki şöyle dört tane alalım. Şunun içine dört tane eşya koyduk. Bunu bir süre bir blok yukarı götürmemiz lazım. Aynen. Ayrıştırıcı sistemin üstünden gitmesi lazım eşyalar. Bunun içine sistem ayarlıyoruz. Şöyle dört tane farklı farklı eşya koyacağız. Bakın burada ışık yandı. Buraya koyduğumuz her şey, mesela alalım şuradan. Diyelim ki stekli ne var? İp var. İp var. Şunu şuraya attığımız zaman altmış dört tane attık. Burada bir şey koymadığımız için otomatik olarak ilk gelen eşya buraya geldi. Ve bu kırk iki olduktan sonra aşağıya gidecek. Sandığa ayrıştırıcı sistemden sandığa geçecek. Burası iple dolacak tasmayla. Ve devamı her şey ne atarsak atalım çöpe gidecek. İşte bu şekilde. Bütün sistemimiz bundan ibaret. İşte burada kırk iki oldu. kırk ikiden sonrası aşağıya gitti. Yine bir şeyler atarsak mesela tasmadan atalım. Hiçbir zaman bu tarafa geçmeyecek tasma. Tasma bu tarafa geçemez. Çünkü ayrıştırıcı sistemden geçemez ve buraya doluyor. İşte bu kadar basit. Teklisi bu. Bunu işte biz burada yan yana bıraka koyarak sekiz dokuz tane yaptık. İşte tekli de yapabilirsiniz istediğiniz gibi. Böyle basit bir sistemden faydalanabilirsiniz. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Ve bu arada şuraya koyduğumuz dört tane eşya önemli değil. İsim vermeyebilirsiniz. Ama emin olun ki şu sistemden aynı eşya geçmesin. Mesela meşe fidanı koydum. Ben eğer meşe fidanı burada kullanırsam, ayrıştırıcı sistemde sandıklarda meşe fidanı olursa tehlike olur. Çünkü buraya koyduğum meşe fidanı bu sistemi bakın burayı doldurur ve burası azalmaya başladı. Bu şekilde farmımızı bozacak. Buradan filtrelenen eşyaları seçip başka eşyaları yerine dolduracak. Yani şimdi sandığımızda sadece ip var. Az sonra fidanlar gelmeye başlayacak. Çünkü fazla aynı fidandan koyduk. Onun için mesela istediğiniz eşyayı alıyorsunuz. dört tanesini. Önemli olan şey bu. dört taneyi buraya koyuyoruz. Meşe fidanı. İstediğiniz ismi veriyorsunuz. Fark etmiyor. İsmini değiştirdiniz, artık başka eşya oldu. Ayrıştırıcı sisteme şuraya Şuraya dört tane farklı isimdekini koyuyoruz. Artık mesela bakın buraya yanına ip koyalım. Artık bu ip sistemi. Tamam. Artık buradan ip gidiyor. Ve burada bir şey yok. Artık biz buradan bunları attığımız zaman burada meşe fidanı olsa bile artık buraya meşe fidanı gelemez. Az önce ne yaptık biz? Buradaki meşe fidanı lag mı oldu, bug mı oldu? Ne oldu? Nereye gitti o? Ha, burada tamam, aşağıya takılmış. Yolda kalmış, gel, geldi buraya. İşte burada isim değişmiş eşya koymanız önerim olur. Evet. Aynı bu şekilde. Bakın kırk bir tane olduğu zaman çalıştı demek oluyor. Sistem bozuk değil demek oluyor. Ve bu şekilde sistemi isterseniz S S alabilirsiniz. İstediğiniz zaman böyle yapabilirsiniz. Burada videoyu tamamlıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.